Herkese merhaba demek istiyorum arkadaşlar. Survivor Pass Vol 13 yeni sezona girdik arkadaşlar ve ilk haftanın görev yerleri videosunu çıkartıyorum arkadaşlar sizlere. Akinta'da olacak görev yerleri. Ben aldım arkadaşlar, size görevleri göstereceğim. Yerlerine atlayacağım arkadaşlar, size de nasıl alacağını göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden hemen görev yerimize atlıyoruz arkadaşlar. Movandi'nin hemen sol tarafına atlayacağız. Bardi'ye ve Paradiso'ya atlıyoruz arkadaşlar. Biz hemen ilk olarak Movandi'nin soluna geldik arkadaşlar. Masalarda, masanın üstünde iki tane parfüm şişesi var arkadaşlar. İki tane buradan alıyoruz bunu. Bir üst kata da bakalım arkadaşlar. Belki üst katta da olabilir. Düşüncesiyle üst katta yok arkadaşlar. Çatıda olamaz zaten parfüm şişesi. Masada olur. Ve hemen haritadan da göstereyim nerede olduğunu arkadaşlar. İki tane parfüm şişemizi buradan aldık. Ve diğer evlere de hemen bakıyorum hızlıca. Ve hemen yan taraftaki evde masanın üzerinde iki parfüm şişesi daha çıktı arkadaşlar. Bir önceki sarı evdeydi. Şimdi kırmızı eve geçtik ve masanın üstünde iki tane parfüm şişemizi de alıyoruz arkadaşlar.
İşaretime bakın.
Toplam 4 etti. Bunlardan 5 tane alıyoruz. Ve illa bu Movandi'nin yanındaki, yani küçük evlerde değil, yani bu tarz Akinta ve çevresinde bu tarz evler gördüğümüzde o evlerde de çıkabiliyor arkadaşlar. İlla burada değil ama burada daha çok var. Onu söyleyeyim ben arkadaşlar. Ve buranın çatısına da bir çıkalım arkadaşlar. Çatıda dürbün olması gerekiyor. Aynen. Burada da dürbün var arkadaşlar. Dürbünden de 5 tane alıyoruz. Dediğim gibi dürbün de aynı şekilde 5 tane alınıyor.
Burası.
Akinta ve çevresinde, çatıda, balkonda bulabiliyoruz arkadaşlar. Ama siz direkt benim bu Movandi'nin yanındaki yere atlayın arkadaşlar. 4 tane alıyorsunuz. 4 dürbün, 4 parfüm şişesini almış oluyorsunuz. Daha sonra zaten haritayı gezdiğimizde 5.'yi de tamamlarız yani arkadaşlar. Ve hemen Paradiso'ya uçmam lazım, yoksa alan bize vuracak. Ve son olarak tekrar haritadan göstereyim. Movandi'nin hemen yanında arkadaşlar. Burada 4 parfüm şişesi ve 4 dürbünü buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Akinta ve çevresinde bulabiliriz. Ve hemen Paradiso'ya geldik arkadaşlar. Paradiso'da ana binaya giriş yapacağım. Üst kata çıkacağım. Çok aradım arkadaşlar. Ara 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 bitiremedim ve en az 5-6 maç attım yani. Öldüm, dirildim, tekrar geldim, bir şeyler yaptım ve sonunda buldum. Bir önceki maçta tam buldum alacağım derken öldüm. Burayı güzelce bir temizledik arkadaşlar. Neredeydi lan? Oğlum kayboldum lan. Abi ben bu Akinta'da evlerin içerisinde kayboluyorum ya. Hep aynı evin içinde dönüp dönüp dolanıyorum abi. Bir türlü sabahtandır bu videoyu çıkartamadım. Hah buldum işte, bak burada köşede. Arkadaşlar burada direğe asılı arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani.
Burası.
Bu neydi? Ne göreviydi? Ne bileyim işte. <laughs> Arkadaşlar direğin üstünde Notu. Neyin? Karriye'nin notu. Karriye'nin notu arkadaşlar. Paradiso'da haritadan da tekrar göstereyim size dostlar. Yani emek var gerçekten, ara ara bulamadım bir türlü. İlk harita Akinta'ya da yabancıyım arkadaşlar. Daha geniş bir açıdan size göstereyim. Onu da ben son olarak, yani emek var gerçekten. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmadıysanız abone de olun arkadaşlar. Tam şurada köşede arkadaşlar. Ana binanın direğine asılı şu desenli direk var ya. Oraya asılı arkadaşlar. Arkadaşlar seviliyorsunuz.
İşaretime bakın.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Haftalık görev yerleri videosunu çekiyorum artık arkadaşlar. Düzenli çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.